Şimdi İngiltere'ye gelecek arkadaşlar için bir şey söyleyelim. Nedir söyleyeceğim şey? Mesela bayanların böyle çıldıracağı bir şeylerden bir tanesi. İngiltere'ye gelecekseniz siz ne derseniz deyin örümcekleri sevmek zorundasınız. <laughs> Örümceksiz bir yeri görmeyi. Yani Canary Wharf gibi bir yerde yaşarsanız belki ihtimaliniz biraz daha düşük ama çünkü yeni binalar hepsi. Ama normal İngiliz evlerinde yaşamaya başladığınız zaman belli dönemlerde her tarafta örümcekler. Her tarafta. Her tarafta örümcekler. Yani adam kafayı yiyor. Bir müddet sonra aman be diyorsunuz, yani resmen alışıyorsunuz. Örümcekle yaşamak büyük bir marifet değil. Yani sorun yok ama örümcek ağları tabii insanların ruh hallerini bozabiliyor, dünyasını değiştirebiliyor, haberiniz olsun. Onu söyleyelim. Örümceği sevmiyorsanız İngiltere'yi sevme şansınız pek yok. Ya da örümcekle yaşamayı bilin. Tabii bir de undergroundlara yakın bir yerlerde yaşıyorsanız, yani metro istasyonlarına yakın, küçük farelerle de uğraşma şansınız bayağı yüksek. Nasılsınız? İyi misiniz? İngiltere sizi bekliyor. Hadi gelin bakalım. Ama yani başka ülkelere gitmenizi tavsiye ederim artık. İngiltere gün geçtikçe daha da zorlaşıyor ve zorlaşacak. Onu da bilin.